Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizleri çok güzel bir yere getirdim. Buradan bahsetmek istiyorum biraz. Evet, en çok sorulan ve benim en çok beğenilen jüt kumaşlarla olan örtülerimin kumaşlarını aldığım yere geldim. Siz bu pandemi döneminde buralara gelemiyorsunuz ama ben sizin için ayağınıza kadar getirdim. Videonun sonunda adres bilgilerini vereceğim. Instagram satışları da var. Siz de buradan istediğiniz gibi istediğiniz şekilde siparişinizi verebilirsiniz. Evet, şöyle şu köşeden başlamak istiyorum hemen. Çuval kumaşı dediğimiz biraz daha incesi olan, bakın şöyle çuvallar dikilmiş. Burada bu bezin türüne ne deniliyor bilmiyorum ama hani bez çanta yaptıkları olan şeyler. Şurada bakın renklileri var. Çok tatlı renkleri var. Mavisi var, lilası var, yeşili var. Daha o kadar çok renk çeşidi var ki. Buraya geçelim. Burası çuval bölümü. Burası bizim işimize yarayacak gibi değil. Hemen şöyle. Bakın şurada hemen göstereyim yakından dokulara. Bakın bu biraz daha seyrek bir dokuya sahip. Şu hem açık renk hem dokusu çok güzel. Bakın yakından göstermek istiyorum. Şu yine en çok tercih edilen aslında bu ebatı. En olarak 130 santimlik. Şu biraz daha seyrek bir doku. Bakın arasında fark var zaten. Görebiliyorsunuz. Bu da yine sık doku olanlardan. Şurada yine renklileri var. Simlileri var. Simler belli oluyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok güzel. Bunlar yeni çıkmış sanırım. Daha önce görmemiştim ben. Uzun zamandır gelmiyorum. Simlileri de çok güzel. Burada yine renklileri var. Burası Eminönü'nde. Şöyle bakın, daha sık dokuma olanları var. Bu en olarak 1 metre eninde burası. Hemen şurada farklı yine renkliler var. Onları göstermek istiyorum. Evet, şu renklerin güzelliğine bakar mısınız? Yeşilden tutun mor, mavi, turuncu, somon, pembe, sarı hepsi var. Şöyle biraz daha yavaş geçeyim. Daha net görmeniz için. Şu şekilde.
Dediğim gibi arkadaşlar, videonun sonunda kartın görüntüsünü göstereceğim size. İsteyenler buradan rahatlıkla sipariş verebilir. Bakın renklileri bu şekilde. Evet, yine burada da farklı renkler var. Burada da yine kırmızı, siyah, yine turuncu, açık lila gibi diyelim, koyu yeşil. Yani istediğiniz her renk mevcut burada. Fuşya pembesi, tam ışıktan renk belli olmuyor ama fuşya pembesi, yaprak yeşili. Şu mavinin tonu da çok güzel. Bakın şu lila ile mavi harika. Gerçekten çok güzel. Şimdi şu diğer jüt olanlara bakalım. Bakın bu yaklaşık boyu şöyle gösterebileyim dedim ama gösteremiyorum. Bunun boyu, eni daha doğrusu oldukça uzun ama biraz seyrek bir dokuya sahip. Bakın şöyle. Benim favori olan bu. En 130 santim. Dokusu gayet güzel. Daha tok duruyor, sık duruyor. Metresine kadar bunu öğrenirim birazdan sizin için. Bu da yine aynı dokuda. Yine bunun gibi sık dokuma ama 1 metre eninde olan. Yani bununla bunun arasında hiç fark yok. Sadece en farkı var. Doku, kalite hepsi aynı. Hemen yine şurada farklı şeyler var. Onları göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde rafyalar. Bu arada maskem takılı, sesim belki kısık çıkabilir. Şöyle keseler var. Bakın çok güzel keseler dikilmiş hazır. Böyle renk renk. Renk renk keseler var. Aa, şurada çok tatlı bir şey buldum. Bakın şu şekilde. Hemen gösteriyorum. Bakın şöyle. Üzerine de kopanaki dantel dikilmiş. Çok tatlı olmuşlar. Böyle keselerimiz var. Yine burada bez tarzı olan. Aa, bakar mısınız şunlara şirinliğine? Çok güzel. Burada yine jüt iplerimiz var. Bakın şöyle. Jüt kurdele tarzı. Kemer falan yapmak için yine. Burada makrome ipleri var yine.
Şurada değişik çantalar var. Yine burada bakın şu şekilde kordonlar, kurdele tarzı böyle kemerlerde, çanta saplarında falan kullanabileceğiniz ürünler var. Şurada değişik bir şey gördüm. Hemen onu göstermek istiyorum size. Bakın bu da yine jüt kumaş ama ekose desenli. Bence gayet güzel olmuş. Ben de yeni görüyorum bunu. Yeni çıkmış sanırım. Bunlardan da güzel kırlentler olur. Yine runnerlar olabilir. Şuradaki biraz daha farklı. Bunda sanırım ipek karışımı vardı bunun içinde. Bu biraz daha parlak duruyor. Yani ekrandan size yansıyor mu bilmiyorum ama diğerlerine göre hani yakından bakınca bu biraz daha parlak duruyor. Yine en olarak 1.30. 1.30 ende olan gerçekten daha kullanışlı oluyor. Daha karlı oluyor. Şurada hemen size çantaları göstermek istiyorum. Bakın birbirinden güzel jüt kumaştan yapılmış çantalar var. Dikişten anlıyorsanız kumaş alıp siz de böyle çantalar dikebilirsiniz ya da bu şekilde hazır alıp bunları siz kendi isteğinize göre motiflerle, pomponlarla süsleyebilirsiniz. Evet, şöyle gerçekten birbirinden güzel çantalar var. Oldukça ebatları da büyük. Şurada yine şöyle dikilmiş hazır bez çantalar var. Şöyle şöyle yakından göstereyim. Evet, bu şekilde. Şurada yine rafya ipleri. Çok değişik, ilginç. Bakın burada yine keseler var. Hemen şurada size bir çanta göstermek istiyorum.
He. Ben demirde tasarım yok değil.
Bakın bu şekilde de çok güzel yapılmış. Çok güzel bir fikir. Jüt ve makrumeyi birleştirmişler. Bence harika bir fikir olmuş. Gayet güzel.
Zaten bir şeye deneyeceğim.
Burada burası hep bu şekilde. Görebildiğiniz her yer jüt kumaş. Şöyle genelini göstermek istiyorum size bulunan yerin. Şöyle. Evet. Yine bakın burada bez çantadan farklı bir şey yapılmış. Makrome sap takılarak. Şöyle.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi elimden geldiği kadar burayı size tanıtmaya çalıştım. Hep soruluyordu bu bana, nereden alıyorsunuz diye. Elimden geldiği kadar güzel bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada size buranın kartını göstereceğim şimdi. Evet, şu şekilde 1-2 saniye önce bir netleştirelim. Işıktan sanırım çok da net gözükmüyor. Evet, şu şekilde net oldu. Şöyle 1-2 saniye bekleteyim. Ekran görüntüsünü almak isteyenler alabilir. Buradan istediğiniz gibi istediğiniz kadar sipariş verebiliyorsunuz. Instagram satışları var. Sayfası zaten mevcut orada. Bu şekilde buradan size yardımcı olacaklardır. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.